Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün hatırlarsanız bu boyalarımdan eski boyalarımı sizlere tanıtmıştım. Şimdi de birazcık kendimden bahsedeceğim sizlere. Yani kendimi tanıtacağım. Bir de şurada gördüğünüz Prenses ve Korsanlar Diyarı boyama kitabından birazcık sayfalar boyayacağım ve boyadıklarımı göstereceğim. Öncelikle adım Asya. Zaten kanalımın adında da gördüğünüz gibi adım Asya. Soyadım Kurtoğlu. Burada boyadıklarımı gösteriyorum. Bazı boyadıklarımı. Evet. Bunu ben boyamıştım arkadaşlar. Bunu da şuradan bir arkadaşım boyamıştı. Adı neydi? Nihal'de. Evet arkadaşlar. Sonra buradan Şakir boyadım. Yarım kalmış. Hemen boyamaya devam edelim. Bayağı bir, bir, bir sene falan oldu bu kitap bana alınalı. Ama şey yapmadım. Evet, hemen geçelim. Adım Asya dediğim gibi, soyadım Kurtoğlu. Zaten kanalımda da yazıyor arkadaşlar. Evet. dördüncü sınıfa gidiyorum arkadaşlar ve dokuz yaşındayım. ona gireceğim Aralık ayında. yirmi bir Aralık. Evet arkadaşlar, bu arada e, ya inşallah bir yirmi aboneyi buluruz. Daha on, ona inşallah on yirmi aboneyi buluruz. Böyle sizden çok bir şey istemiyorum. Dünkü videomu e, izlediyseniz zaten bilirsiniz. Orada e, birkaç şeyden bahsetmiştim size. Kalemlerle ilgili <laughs> şeylerden bahsetmiştim daha çok. E, dediğim gibi slime videosu çekmemi istiyorsanız veya e, başka tür videolar çekmemi istiyorsanız, yani ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Dün saat dokuz on gibi bir video paylaşmıştım. Ona geliyordu yattığımda ben saat. Yatakta birazcık oyalandım. Saat on bir on iki oldu. Erkenden uyudum. Sabah erkenden kalkıyorum çünkü arkadaşlar. Teyzeme geliyorum. Bazı günler. Şu anda teyzemdeyim mesela. Bir de erken uyanmayı çok seviyorum. Böyle daha çok zamanım oluyor gün bitene kadar. Yani uyuyana kadar. Böyle ben boyuyorum ama hiç gözüküyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar çok güzel yer bulmuşum. Masada şey olmuyor. Dün evdeydim tabii ki de. E, masa, akşamları evdeyim. E, dün şey olmamıştı. Çok güzel gözükmemişti galiba. Çok ayarlamaya çalışmıştım ama burada ışık çok güzel vuruyor teyzemlerin evinde. Tam da ışığın güzel vurduğu yere geçtim. Evet. Buradan boyuyorum. Bunun burnu ne renkmiş? Şuradan <laughs> şeyden bakıyordum. Bunun da sarı, ortası turuncuya benzeyen bir renk. O turuncuya benzeyen rengi pembeyle boyayacağım. Turuncuymuş gibi gözüküyor bazen. Belli olmuyor pembeye. Bazen pembeymiş gibi gözüküyor. Bazen turuncuymuş gibi. Bu arada arkadaşlar bu akşam veya cuma bu hafta içerisinde veya bu akşam Bu hafta bitmeden dedi şey yapacağım. Odamı düzenleme videosu. İlk olarak odamı düzenleyeceğim. Onun ardından diğer gün veya ne zaman çekersem onu hemen onun ardından da bir ne videosu gelecek? Odamı, oda vlog. Yani odamı nasıl desem odamı gösterme videosu <laughs> diyelim. Bir şey bulamadım çünkü. Evet, boyuyorum. Ben kendimden bahsedecektim sizlere. Bahsetmedim. Böyle daha çok resim çizmeyi, yüzmeyi, e, ne desem size daha neyle anlatabilirim kendimi. Dediğim gibi daha çok yüzmeyi, öyle şeyleri seviyorum. Böyle sporlara bayılıyorum. Kitap okumayı da seviyorum. Daha çok e, evde böyle ne desem resim çiziyorum, boyuyorum falan filan arkadaşlar. Evet, dördüncü sınıfa gidiyorum. Sen ortaokula geçeceğim yaz tatilinden sonra. Ee, arkadaşlar sizlere bir de bir şey söyleyebilir miyim? Ne söyleyeceğim? Bu arada ben uzun videolar çekemiyorum. Şu anda telefon numarası istiyor. Telefon numaramı bu akşam gireceğim. Tabii kendi telefonum yok. Ee, telefonum var aslında. Ee, şu anda babamın elinde. Şu anda yani gelmedi bana. Evde ama daha kurmadık telefonu ya. Evet, hangi renk kullanacaktım? Ben kırmızı unuttum birden. Evet, dediğim gibi arkadaşlar o şekilde öyle öyle öyle. Ne, ne diyeceğimi <laughs> bilmiyorum arkadaşlar ya. Böyle bana sorular sorabilirsiniz. Ben de o sorularınıza cevap veririm. Bir zevkle cevap veririm hem de arkadaşlar sizin sorularınıza. Bu arada arkadaşlar abonelerim yok. Abonelerimin hepsi de tanıdık, tanıdığım insanlar yani. Lütfen sizler de benim videolarımı görüyorsunuz. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Lütfen olur. Videolarımı görüp de kanalıma abone olmayanlarınız lütfen abone olsunlar diyorum. Ve boyamama devam ediyorum arkadaşlar. Kendimi de tanıtıyorum ama e, ne <laughs> diyeceğimi bilemiyorum ya. Kendimi tanıtım videosu çekecektim güya. Yapamadım. İşte ne diyeceğimi bilmiyorum. Öyle böyle. Bu arada evde slime var. Eve gidince belki size slime videosu gelebilir. Ama belki. Evimize de e, internet bağlatıldı. Evimizde internet yoktu. E, ne zaman bağlatılmıştı? E, bir ay falan önce. Cuma günü bir ay falan önce bağlatılmıştı evimize internet. İnternet bağlatılması bence benim için çok güzel oldu. Hem böyle kanalıma daha güzel videolar, e, videoları evde çekip yükleyebiliyorum. Dediğim gibi kamera alınacak benim videolarımı çekmem için. Ama tabii ki de arkadaşlar <clears throat> benim kanalımın aboneleri çok yok. Bir de e, kanalımda şeyim yok.
Güzel videolar fikirleri buluyorum. Aklımda var ama e, tablet çok büyük, çekemiyorum. İşte telefona geçeceğim. Sonra kamera alınacak inşallah. Birazcık daha zaman ilerleyince kamera alınacak dediğim gibi. Evet, bunu da bitirdim. Bunu bitirdim. Bakın şu şekilde gözüküyor son hali. Altında araysa. Aa, bitirmemişim. Ayakkabıları kaldı. Arkadaşlar böyle en sevdiğim renk mavi. En sevdiğim spor yüzmek. En sevdiğim yemek neydi? <laughs> Yok, en sevdiğim çorba mercimek çorbası. İlk, en sevdiğim ikinci çorba şehriye çorbası. En sevdiğim, en sevmediğim renk pembe. Pembe değil de böyle kahverengi arası bir şey işte, kahverengi diyorum. Kahverengi. En sevdiğim renk dediğim gibi mavi. Maviye bayılıyorum nedense. Ee, arkadaşlar şimdi diğerine geçiyorum. Burada yok. Necati'yi kafama göre boyayacağım. Moru mu alıyorum. Şu renk bir moru. Bu lila mıdır, mor mudur, nedir? Bundan boyayacağım. Necati'nin bence rengine daha güzel uyuyor bu. Arkadaşlar ya, kendim tanıtım videosunu şu anda teyzemde olduğum için rahatlıkla çekiyorum da ev, ev gibi rahat olmuyor işte. Eve geçince daha rahat çekeceğim ve daha uzun çekerim. on dakika, yirmi dakika falan çekebilirim. Boyuyorum, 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 boyuyorum. Arkadaşlar şu şarkıyı biliyor musunuz? Neydi? Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere. E, devamlı yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar eğer şarkıyı biliyorsanız veya YouTube'dan bakabilirsiniz, bir yerden bakabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben de onun devam şarkıyı biliyorum. Çok güzel de söylediğimi söyleyebilirim. Tabii siz de o karar dersiniz. Ben çok güzel söylediğimi düşünüyorum. Ee, şey devamlı yorumları yazmak isterseniz yazabilirsiniz ama lütfen yazın. Videomu da beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Kardeşim diyor ki arkadaşlar video beğenmeyi, la ta, lah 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 atmayı, çan saatini sıklama unutma <laughs> diyor. üç yaşında o da dörde girecek Nisan on yedisinde işte. Arkadaşlar ne diyeceğimi bilemiyorum. Ee, yüzme kursuna gideceğim bu arada ben yazın inşallah. Bir aksilik çıkmazsa sağ salim yaza girersek, yani sağ salim Ölmeden yaza girersek inşallah çekeceğim yüzme videosu da. O zamana kadar belki e, kanalımızın aboneleri çok olur. Yani kanalımın aboneleri çok olur arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu Fil Necati'nin yüzünü. Bu, bu arada Kral Şakir'i biliyor musunuz arkadaşlar? Kral Şakir'i biliyor musunuz? İzliyor musunuz? Güzel bir çizgi film mi? Yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarım her videomda açık oluyor benim. Ben kapatmıyorum yorumlarımı. Kapanırsa da açmaya çalışıyorum artık. YouTube e, neydi? YouTube Go muydu? Neydi? YouTube Go'du galiba. Açıklamayı açıklamadan söylerim veya YouTube Go'ydu galiba. İşte bir YouTube var. Ondan e, yorumları kapalı olan videolarıma giriyorum. Yorumlarını videoyu mesela e, Roblox oynuyorum videom vardı ya. Power Tycoon muydu neydi? O videomda ne yap? Şimdi mesela yorumlar kapalı olmuş. Girdim o uygulama. O videoyu seçtim. Ee, sonra girdim işte. Dediğim gibi ona tıkladım. Sonra yorumlara tıkladım. Yorumlarımı açtım. Hangi uygulama olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Eğer hatırlarsam aşağıdan linkini bırakacağım. Bu arada ben e, dediğim gibi diğer videomda da söylemiştim galiba dün akşam dokuzda çektiğim videoda, yani <laughs> kalemlerimde bir şey bulamamıştım. Onu çekmiştim. Kardeşim uyumuştu. Erkenden uyutmuştuk onu. Arkadaşlar ya. İşte bu videolara müzik ekliyorlar ya, nasıl ekliyorlar? Bir bilginiz var mı? Yani ben de eklemek istiyorum bazı videolarda size e, çok sıkmamak için, çok sıkıcı olmaması için. Ama yani e, ekleyemiyorum eklemesini bilmediğim için. Söylerseniz çok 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 beni mutlu etmiş bulunursunuz. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yüzümü göstermemi istiyor musunuz? Ee, isterseniz belki gösterebilirim diye düşünüyorum. Ee, Şakir'i bence çok güzel boyadım. Şu Necati'ye bakar mısınız? Bir dahaki videomda görüşürüz.